Arkadaşlar, sokağa çıkamadığımız bu günlerde evde dururken Netflix'te izlenecek en iyi 5 dizi artı bir bonus veriyorum. Evet arkadaşlar, ilk önereceğim Marvel's The Punisher, yani Punisher. Arkadaşlar, bu Marvel yapımı bir şey. Çok güzel bir dizi. Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Jon Bernthal oynuyor başrollerde. Güzel bir dizi. İkincisi Black Mirror. Arkadaşlar, bu gelecekte olan şeyleri adeta şimdiden bize gösterip yaptıkları zaman şaşırmamızı istedikleri bir dizi. İnanın bu dizide izlediklerinizi birkaç sene sonra görmeye başlayacaksınız. Vikingler. Vikingleri zaten bilmeyen yoktur. Netflix'in en çok izlenen dizilerinden biri. Vikingleri de tavsiye ediyorum arkadaşlar. 6 sezonu var bu arada. Çok güzel bir dizi. House of Cards. Arkadaşlar, Amerikan Başbakanı'nın bir insan nasıl Amerikan Başbakanı olur, nasıl ülke yönetir, bunları anlatan bir film. Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. 6 sezon heyecan dorukta. Bodyguard. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Tek sezon çektiler. Yani bunun sebebini söylemiyorum, dizinin özelliği kaçmasın diye. Ama gerçekten hareketli bir diziydi. Ve final, bonus, Prison Break. 5 sezon muhteşem bir dizi arkadaşlar. Büyük kaçış. Zaten bunu kesin izlemişsiniz ama son 5. sezonu izlemeyen arkadaşlarımız olabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.